Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Uzun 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 bir aradan sonra inşallah böyle yavaş yavaş artık kış potansiyeline geri döneceğimi düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte renklerimi göstereceğim inşallah. Bugünkü yazmam oldukça zeminim turuncuyu anımsatıyor. Rengin ismi aklıma gelmedi. İçinde mavi, sarı, pembe gördüğünüz gibi renklerim var. Bu şekilde. Bugünkü iplerim her zaman daha önce de söylediğim gibi ben Altınbaşak'ın 383 numarasını kullanıyorum. Ben farklı bir renk kullanmıyorum. Bütün yazmalarda uyumlu olduğunu da açıkçası düşünüyorum. Pembem, sarım ve mavim şöyle şu şekilde göstereyim. İçlerinde numarası olmadığı için renklerin bilgilerini maalesef ki sizlere veremeyeceğim hanımlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan haberdar olursunuz. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmadan geçmezseniz çok çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizi yapacağız. Ben öncesinde biraz yaptım. Daha önce de söylediğim gibi ben kesinlikle zürafa yapmıyorum. Arasına 3 adet öncelikle zürafamı oluşturacağım. 1, 2, gördüğünüz gibi 3 adet zürafamı oluşturdum. Dördüncüsünde zürafamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, İpimiz koptu hanımlar. Ve üçüncü pırpırımı da oluşturuyorum. Şöyle şekilde göstereyim. Şimdi 6 adet zürafamı oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zürafamı da gördüğünüz üzere oluşturdum. Şimdi bir adet daha oluşturuyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle göstereyim. Öncelikle bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Bir adet pırpırımı oluşturduktan sonra tekrardan geriye dönüyorum. Tepesine 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3. pırpırımı da oluşturduktan sonra aşağıya iniyorum. Şöyle göstereyim. Sonrasında bir önceki oluşturmuş olduğum pırpırdan biraz büyük, uzun bir pırpır oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Sonrasında tekrardan geriye dönüp üzerine 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. 3 adet pırpırımı oluşturdum. Aşağıya iniyoruz. Tekrardan küçük bir pırpır daha oluşturuyoruz. Tepesini 3 adet daha pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırı daha oluşturdum. Aşağıya iniyorum. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Tekrardan 6 adet pırpırımı zürafamı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonrasında bir adet daha zürafamı oluşturuyorum. Bakın altından geçiriyorum. Üstünden ipimi bu şekilde geriye döndüm. 3 adet pırpırımı oluşturacağım. Pırpırınızı oluştururken elinizle destek alabilirsiniz. Tekrardan 2, ipi iğnenin üstüne altından geçiriyorum. Toplamda 3 adet pırpırım oluştu. Şöyle şu şekilde sizler için de göstereyim. Biraz yakınlaştırayım hanımlar. Modelimin taban kısmı bu şekilde oluşuyor. Şöyle yapalım. Şimdi çiçeklerini yapmaya geçelim. Evet hanımlar, ben mavi rengimi böyle bu şekilde iğneme taktım ve geldim. Hatırlarsanız 3 adet zürafa pırpır bırakmıştık. Ortadaki pırpırımızın içine iğnemizi geçiriyoruz. Bir adet sık iğnemizi oluşturuyoruz. Sonrasında minik bir yuvamızı oluşturuyoruz. Aynı pırpırın içine tekrardan başa geri dönüyoruz hanımlar. Şöyle bir saniye.
Açıkçası tabii ki de biraz model çıkartırken bunlar zor olabiliyor. Sonrasında bir adet küçük pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrardan tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Şimdi çiçeklerimizi oluşturuyoruz. 2 adet sık iğne olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi tekrardan küçük bir pırpır daha oluşturuyorum. Biraz pırpırımız büyük oldu. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrardan son kez sık iğnemi oluşturuyorum. Ve aşağıya gördüğünüz üzere iniyorum. Şöyle göstereyim. Şuradaki iplerimizi temizleyelim. Bir adet daha küçük bir pırpır oluşturuyoruz. Tekrardan tepesine batıyorum hanımlar. Aşağı indim. Tekrardan çıkıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Şöyle çiçeğimi sizin için şu şekilde göstereyim. Şimdi karşıdaki tekrardan ortayı boş bırakacağız. Oraya da sarı rengimizi yapacağız sonrasında. Tekrardan karşıya geçiyorum. Bakın bu şekilde.
Sonrasında ipimi ben bu şekilde kesiyorum. Tekrardan burada şöyle göstereyim. Hatırlarsanız burada da yuvamızı bırakmıştık. Burada da tekrardan bırakıyoruz. Bu şekilde geriye dönüyorum hanımlar. Ve bir adet zürafamı oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturdum. Sonrasında tekrardan tepesine battım. Aşağı iniyorum. 2 adet sık iğne olacak şekilde ayarlıyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi ben mavimi tamamlayıp sonrasında sarıyı birlikte yapalım hanımlar. Evet hanımlar, mavi rengimi tamamladım ve geldim. Şimdi sizlerle birlikte tekrardan bir de sarı ipimizle göstermek istiyorum açıkçası. Bir adet sık iğnemizi oluşturuyorum. Başını iki kez doladım. Sonrasında yuvamı oluşturuyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Sonrasında tekrardan tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum.
Bir adet daha sonrasında pırpırımı oluşturuyorum. Buradaki tepelerinde 2 adet bakın sık iğne oluşana kadar yapıyoruz. Tekrardan batıyorum. Bu şekilde aşağıya iniyorum. Tekrardan tepesine battım. Bakın bu şekilde. Tepesinde yine söylüyorum 2 adet sık iğne oluşana kadar yapıyoruz hanımlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın çiçeklerimiz bu şekilde olacak. Elinizde de bu şekilde düzeltebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte arasını göstereceğim yapılışını. Yalnız ben önceki yeşilin arasında söylemedim. Ben arasına 7 adet bu şekilde pırpırlarımı oluşturuyorum. Baştan 2 adet, sondan da 2 adet bırakıyorum. Buradaki ara renkleri ben şuradaki renklerime de pembe yapacağım. Yalnız bunu kamera arkasında tamamlayacağım. Şimdi buradan 2 adet bıraktım. Buradan da 2 adet, ortasına sarı renk oluşturacağım. Şöyle bunu da sadece 1 adet yapacağım ve bırakacağım. Sonrasını kamera arkasında tamamlayacağım. Ben ipimi kesmiyorum bu şekilde geçerken, sonrasında kesebilirsiniz. Bir adet pırpırınızı oluşturun. Bakın bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Tepesine batıyorum. Sonrasında ipimi kesiyorum hanımlar. Şimdi ben diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle sizler için göstermek istiyorum.
Modelin arası normalde aslında bu şekilde değildi ama ben bu şekilde daha hoş duracağını düşündüm. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler de ekran görüntüsü alabilirler. Açıkçası ben bu modeli çok çok severek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben bu modeli yazması karşı taraftan ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursak hanımlar, yazmaların artık fiyatları 70 liradan aşağı değil. Yani ola ki yazmanıza siz alırsanız üzerine 70 lira daha, yani aldığınız fiyat kadar da katabilirsiniz. Ben bu yazmayı yazması karşı taraftan olursa 300 liradan aşağı kesinlikle yapmazdım. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için de biraz daha yakınlaştırayım. Bu da bu şekilde sağ tarafa gidenler için göstereyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle de göstereyim bakın uyumunu yazmamın. Çok güzel oldu. Açıkçası ben çok çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.